Geçmiş olsun.
Sen bizi Ruhava'dan buraya getirdin, daha senden ne istiyoruz?
Daha iyi değil mi burası?
Müdürüm tabii iyidir ama soğuk. Maalesef bu soğuk.
Biraz üşüyorsun öyle mi?
Üşüyoruz müdürüm, üşüyoruz. İnşallah yardımcı olurlar. Sağ olsunlar, yine yardımcı oldular.
Tamam.
Oluyorlar müdürüm.
Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür
ederim.
Sen başım üstüne. Sağ ol.
Burası daha yakın, daha iyi oldu değil mi?
Daha iyi yakın.
Evin burada mı hemen? Ha. İyi olmuş o zaman. Sen yeni değilsin, değil mi?
Eski hasta.
Eski hasta. Burası daha iyi değil mi? Daha yakın. Tatvan Devlet Hastanesi'ndeki diyaliz ünitemizi Tatvan sahil ek binamıza taşıdık. Hastalarımızın bu konuyla ilgili yoğun bir talebi vardı. Buraya gelmeleriyle birlikte mesafe daha da kısaldı, daha da rahat ediyorlar. Haftada yaklaşık 3 gün diyalize giren hastalarımız var. Bu binada şu an 14 diyaliz makinemiz, bir yedeğimiz, bir tane hepatit B'li hastalarımız için, bir tane hepatit C'li hastalarımız için diyaliz makinemiz var. İlimizde toplamda 62 tane diyaliz makinemiz var. Tüm ilçelerimizde diyalizlerimiz mevcut. Biz bugün buraya geldik çünkü hastalarımızın memnuniyetini görmek istedik. Gerçekten hepsi mesafenin kısalmasıyla, ek sahil binasındaki bu diyaliz yeni ünitesiyle daha mutlular. Teşekkür ederim. Öyle mi? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Şu an Tatvan sahil ek binasındayız. Mevsimsel soğuk algınlığı virüsleri HSV, RSV, H1N1 gibi bazen de koronanın alt tipleri çok fazla sayıda acil hasta yoğunluğuna sebep oluyor. Özellikle çocuklarda bu dönemde bulaşıcı üst solunum yolu hastalıklarını çok sık görmekteyiz. Buradaki doktor sayımızı da arttıraraktan özellikle kış aylarında buranın halkın ihtiyacı olan daha hızlı sağlık hizmeti sunumunu da gerçekleştireceğiz. Teşekkür ederim.